%70'i Gigbi'den alıyorum işlerimi. İstekleri de <laughs> keseriz değil mi buraları? 35 yaşındayım, Karadenizliyiz. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Birkaç yıldır bu işi yapıyoruz. Organizasyon üzerine çalışıyoruz. Nişan, düğün, kına, evlilik teklifi vesaire tüm organizasyonlarda işletmemiz faaliyet gösteriyor. Organizasyon için bir palyaço gerekliydi. Google'a yazdım. Direkt gigbi.com çıktı karşıma. Merak ettim, yani daha önce hiç görmediğim bir şeydi. Sayfaya girdim, açıklamaları okudum, bir sürü baktım, firma var, organizasyoncu var, farklı sektörler var. İlk önce bir üyelik yaptım. Daha sonrasında bana ulaştılar ve hoşumuza gitti açıkçası. Üye olmaya karar verdim. Şu an çok memnunum. İyi ki gigbi.com'a üye olmuşum. Müşteri kitlesi de gerçekten çok iyi. %70'i Gigbi'den alıyorum işlerimi. Gerçek müşteriye ulaşıyoruz. Diğer firmalarda sahte müşteri oluyor, sahte telefon oluyor. Ben onlara para yatırıyorum, ücret yatırıyorum ve karşıma sahte müşteri çıkıyor. Gigbi'de hiçbir şekilde bu sorunlarla karşılaşmadım. Direkt müşteriye ulaşabiliyorum. Teklifimi verdikten sonra o konuda da çok iyi yani. Dışarıdan gelen müşterilerimizin de gigbi referans gösteriyorum. Onları oradaki yorumlara yönlendiriyorum, okuyorlar ve o işi almam benim daha kolay oluyor. Onlara muhakkak yorum yapmaları açısından ulaşıyorlar benim yerime. Benim zamanım olmuyor bazen, inanın. Çok yoğun çalışıyorum. Gigbi.com benim yerime ilgileniyor. Çok teşekkür ederim onlara da. Aile gibi. En sevdiğim özelliği bu. En ufak sorunumda ulaşabiliyorum. Sorunumu çözümlüyorlar. Ben çok memnunum. Uzun yıllarda çalışmayı düşünüyorum. Kesinlikle üyelik yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Pişman olmazlar. Verdikleri üyelik yaptırdıkları ücretin katı katı fazlasını zaten kazanırlar.